Aziz cemaat, bir hadis-i peygamberi var. Büyüklerin büyüğü Resulullah'ın bir sözü var. Hadis-i şerif. Kim olursa olsun, halk, cemaat ne olursa olsun diyor. Halka kendi aklınız miktarınca değil. Mesela buraya ben çıktım, size vaaz ediyorum. Benim aklımın miktarınca değil, onların akılları miktarınca söz söyleyeceksin. Benim bildiklerimi siz bilmezsiniz. Sizin bildiklerinizi de ben bilirim. Ben şimdi doktorca size anlatsam anlamazsınız. Bu kadar tahsil edeceksiniz ki doktor lisanından anlayasınız. Ben işte o aklımın düşündüğünce size hitap etmeyeceğim. Sizin anlayacağınız, sizin aklınızın derecesinde hitap edeceğim. İlaç yazdım size. Şunu şöyle yapacaksın, işte bu pentametilen tetrazoldür, şunu şöyle yapacaksın. Bilmem şeker seviyesi şöyle oldu mu şöyle olacak. Glukozeni şöyledir, bilmem efendim hipotansiyon. Ne diyor bu herif? Sizin anlayabileceğiniz şekilde. Yani aklınızın alabileceği şekilde söyle. Eğer ben kendim aklımın alacağı şekilde söylersem Tanrı'ya ve Peygamber'e yalan iddia ederler. Yalan söyler. Efendim attı Musa, ejderha oldu. Ulan bunu ne söylüyor? Karşındakinin aklının alacağı derecede söyleyeceğiz. Aha ben size Allah hakkı için söylüyorum. Resulullah şefaatinden mahrum ettin beni. Aha buradan çıkarken, aha şurada felç olayım. Kafanızı geriye bir çevirin diyeyim size şurada. Bu bir hüner değil. Hepiniz yaparsınız. Bakın ha burada kaç tane cemaat var. Hepiniz çıldırırsınız. Burası insanla dolu. Aklın almaz. O zaman ha efendim hokkabazlık yapacak. Sen İslam dinini ne zannettin ya? 40 senedir ben yerlere burnumu niye sürüyorum? Siz niye sürüyorsunuz? Onun için ağam öyle değil devenin ayağı. Ayağı devenin öyle değil.
Onun için insanın aklının alacağı kadar söyle. Senin aklının, benim aklımın değil. Yahut ben de onu dinliyorsam onun aklı kadar değil. Böyle söylersen hem dini terzif edersin, hem peygamberi yalancı çıkarsın, hem Allah'ı inkar ettirirsin. Senin anlayabileceğin şekilde söyleyecek. Daha basit bir şey söylediği zaman falan yerde bir vaiz efendi, haydi öteki vaiz efendi, köpek lakırdısı. Ona ona şunu söyledi. Sen secdene bak, secdene bak. Ha bu karşımızdaki beyaz saçlı adam neler biliyor, neler. Ha, ya öyle değil de benim ayağı. Onun için ağam, aklınız alabileceği kadar söyleyeceğim, aklınızın alabileceği. Bir öküzü koskocaman bir şehre bırak, Bağdat şehrine. Öküzü. Bir ucundan bir ucuna gitsin. Bağdat'ta ne saraylar, neler neler var. O hiçbirini görmez. Ancak sokaktaki karpuz kabuğunu görür. Öyledir. Sen kendini temizle, perdeler kendiliğinden yırtılır oğlum. Perdeler 70 bin perde, 80 bin perde hani söyledik ya eski vaazlarda. Perdeleri kaldırmaya çalışma. Sen kendini temizle, onlar hepsi kendiliğinden yırtılır. Hani hadisi kutsi var, evliyâ-i tahte kübâbi lâ yârifuhum gayri. Benim evliyalarım benim örtümün altında gizlidirler. Onları kimse görmez. Ne biçim örtü bu? Kim görecek peki ya Rabbi? Kim görecek? Hepimiz göreceğiz. O halde nasıl göreceğiz onu? Sen temizlen, perdeler kendiliğinden çıkar. Nasıl temizlik? Abdestsiz namaza gelebiliyor musun oğlum? Yok. Abdestle huzura gitmek perdesini yırttım. Cunupsun. Girebiliyor musun mescide? Hayır. Guslettiğin zaman o perdeyi yırttın. Ha perde böyle yırtılır. Onları göremememizin sebebi bizim içimizdeki pis duygulardandır. Biz bu pislikten tamamıyla tecerrüt ettiğimiz zaman, temizlendiğimiz zaman vucuhun yevme izin naziretun, tertemiz olduğumuz zaman <coughs> onlar görünmeye başlarlar, görünmeye başlar.
Bir doktor bakar yüzüne, sen kalk git evine yahut git soldum kalbimde bilmem ne vardır. Yüzünün renginden anlar insanı değil mi? Anlar. Yahut bir adam sokakta giderken uzaktan, ulan bu sarhoş bak, yalpalanıyor dersin. Şu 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 baba düşecek dersin. Nasıl anlıyorsun? Ha işte o perdeleri yırtıp, senin perdelerin yırtılıp da insanlar, o güzel insanları görünmeye başlar. Onlar insanın suratına bakmakla ne olacağını anlar. Bayezid-i Bastami Hazretleri 40 küsür sene evvelden Hasan-ı Harkani'yi görmüş. Daha Hasan-ı Harkani 40 sene sonra doğuyor bana Bayezid-i Bastami'den sonra. Diyor ki şu köyde Hasan isminde birisi doğacak. Yüzü şöyle olacak, kaşı böyle olacak, gözü böyle olacak, burnu şöyle olacak. Şöyle sesi olacak. Yürüyüşü şöyledir, böyledir bilmem ne. 40 sene evvel Hasan-ı Harkani'yi tarif ediyor. Bizde nasıl senin bu sarılığın oldu? Sen de bilmem efendim şu var. Hastalığını anladığımız gibi o insanlar da yüzüne bakmakla insanın içinde ne kadar pislik var onu anlar. Nereden? Hepimiz anlarız. Sen, ben, aha bu secdeye başını koyan anlar. Nasıl anlar efendim? Yahu hiçbiriniz küfür yapıyor musunuz? Yapmıyorsun. Niye? Ahireti görüyorsun buradan yahu. Cenab-ı Allah'ı seyrediyorsun. Aman ya Rabbi ayıptır yahu. Nereden o? Aha görüyorsun ama aklına sokamıyorsun. Aklına öküzlüğünden. Hı. Aha bu. Hepimiz görüyoruz hepimiz. Ahireti görmesen sen şuraya gelebilir misin? Ahiret yoktur diye görmesen gelemezsin buraya. Bize din babamızdan miras kaldı. Oturduk üzerine, bedava din üzerine. Ama sonra anladık. Çocuğa bile parayı versen, cebin atmaz yere. Hepiniz görüyorsunuz ahireti. Hepinizde veliyullahlık var ama farkında değilsin. Görüyorsun bir yerinde. Bunun sonu berbattır ya, o kumardan başını kaldırmıyorsun. Nereden biliyorsun? Ha secdeye başını koymadan biliyorsun. O da koysaydı bunu bilirdi. Hepinizde فَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٌّ وَلَا نَصِيرٌ. Aha ayeti. Hepinizde velilik var. Ama farkında değilsiniz.
Nasıl? Şu göz, ağam göz, göz, göz. Bir yağ parçası, ha şu kadar. Görmeye sebep olmaz bu yağ parçası. Görmeye sebep olmaz. Öyle olsaydı rüyada görülen şeyleri görmezdi. Gözün yumuk yatıyorsun. Rüyada renkle beraber görüyorsun. Sabahtan kalktık. Ağam ben şöyle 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 gördüm. Derenin üstünden geçtim. Hasan Efendi de geliyordu. Bana yeşil bir tane değnek verdi. Sonra çıkardı kırmızı bir elma verdi. Nereden bunlar? Hani gözün görüyordu. İnsan topraktan yaratılmıştır ama toprakla hiç alakası yoktur. Toprağa benzemeyiz. Cinler de ateşten yaratılmış ama ateşle bir münasebeti yoktur. Onun için Allah münasebeti olmayan şeylere münasebet verdi. Bu münasebete bizim aklımız ermediğinden her şey gizlendi. İnsanın toprakla bir alakası, münasebeti varsa, vardır belki, varsa bizim aklımızdan gizlenmiştir. Gizlendiği için biz o işi bilemiyoruz.